Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ha bence de.
Bugün sizlerle birlikte Umut'la beraber Stickman savaş oyunu oynuyoruz. Umut da geldi. Yapıştır.
Oğlum bura bende he.
Ha, ora bende, ora bende. O zaman nasıl tutacağız bir dakika.
Oğlum şöyle
Evet, devam ediyoruz. Çaktırmaması. Oğlum çekil bak tek. Oğlum biraz yana çekil.
Elini, elini yapma sen de.
Şöyle aynen böyle dur. Hmm. Lan kafama top attı.
Senin
Al. Don.
donmadım ki.
Al lan. Şimdi don işte. Al dondun.
Ne donması? O.
Al don. Elektrik çarpıyor. Al dondun.
Donmadım.
<laughs> Dondun. Al lan. Bak elektrik çarpıyor, donuyor.
Bu sefer seni yenerim ben bu oyunda lan. Proyum ben.
Yo değilsin.
Eskiden, eskiden oynuyordum ben bu oyunu sildim ya. Zevksiz kaçtı.
Zor. Hadi V S. Bomba.
Oha ikimiz de bizi.
<laughs>
O senin canın az gitti lan.
Allah'ım. Mavi. Ha dur, o çok var. Bu mavi olan çok hasar veriyor. Bombacı line vuruşu. Kafanda uçan vuruş. Aa, mavi olan geldi bana. Sen şimdi bittin. Mavi olanı kafana fırlatacağım. Oh, bombacı line. Patla. Oy, <laughs> çok canı gitti.
Kanka bu silah güzelmiş ya.
Oğlum şu mavi olan özellik.
Oğlum bana mavi gelmiyor lan.
Heza çok şanslı. Of, bombalar birleşti patladı. At. Zor. <laughs> At bir daha. Bak ikimiz aynı anda atalım, ne oluyor bak.
Kanka sen bunun gücünü mü yasakladın lan?
üç, iki, bir.
Yine olmadı lan.
İkimiz de patladık. Bak ikimiz aynı anda at. Bak ortada iki, bak yere doğru üç, iki, bir at. Oy. <laughs> At. O mavi geldi Ram. Oh, seni öldürdüm en azından. Öldürmeseydim ölmüştüm. Bum.
Öldürmeseydin sen mi ölmüştün?
Evet. Aa, mavi bomba geldi. Sen şimdi bittin oğlum. Gel lan buraya. Aa! <laughs> Bana geldi.
<laughs>
<laughs> Bana geldi.
Hadi elveda. Haza boşa gitti. Seninki. Bana böyle yaparsan seninki de boşa gider işte böyle. Al lan bombayı.
Oğlum senin canın daha kötü lan.
Za kendinde bak. Lan mavi attım yanlışlıkla. Allah'ım. Lan geliyor. Za. Dur dur dur. I'm sorry, solum. Za sen daha of boş attı bir de. Güzel. Al lan. Ortada iki tane. Al lan dur geliyordu. Of gördün mü? Sen de patladın ben de. <laughs> Zor. Aa mavi geldi, sen şimdi bittin. Kaçamazsın. Of kafam. <laughs> Allah'ım bunu. Oy! Gördün mü hareketi? Benim bombam daha güçlü.
Var. Nasıl bir şey var?
Benim bombam daha güçlü.
Ben bunu biliyorum, bu silahla ustayım ben.
Anam.
Bu silahla ustayım lan ben.
Oğlum gel lan V S. Ah, oğlum bayağı ustamışsın lan.
Oğlum bak burada durduk yere sürekli atman lazım. Yoksa olmaz.
Oy! <laughs> Nasıl çarptırdım elektriği kafamda. Tam sürekli atıyorum lan. Geldi elime, sürekli atıyorum.
Böylelikle manyetik akım oluyor ki canın azalıyor.
O zor. At at. Her yere atıyorum. Oba. Geri gel dostum. Hop elim.
Manyetik akım bunları çekiyor. Oha dönüşe bak lan.
Al. Oy. <laughs> Hani ustaydın?
Yine oğlum ben bu silahla gerçekten ustayım. Kanka benim altımda kalmıştım orada.